Tosba hep biz mi bakacağız? Şey P V P'den paraları alıyorsunuz değil mi? Alın bir şeyler ya.
He, ben hep para alıyorum ya. Paraları alayım. Diğerlerini alayım.
Ben de paraları alıyorum. Ma- mantıklı bir şey gelmiyor.
Ben emote alıyorum.
Emote'u ne yapacağız abi? Para lazım.
Bak yeni emote aldım. Nerede o? Bu. Nasıl abi?
Bebeksi. Hadi oğlum.
Abi bizim savaşlara girmemiz lazım ya. Buradaki P P kesmiyor artık.
Abi savaşları halledeceğiz ya. Ben sana bulacağım diyorum klan ya. Rahat ol.
Kafa keseceğiz şuraya bak kafa.
Bas bas şeylerini bas. Honigstone. Bilmem ne. Karşıyı görüyor musun İsmail?
Oo, bakayım abi.
Her birinin rengi farklı ya. Bunların bize karşı kazanma ihtimali yok.
Gene göremiyorum abi. Şu taşın arkasından.
Ulan sanki sanki bir tane Great Axe gördüm ama.
Bence yazmalı ya. Elindeki silah böyle neye bastığımızda. Great Axe Warhammer falan. Kısaltmaları falan en azından.
Bilmiyorum artık Altan. İki tane Axe. Yok bir tank. Bojiviye tek. Tanka vuruyorsunuz değil mi öndeki? Ben buza girdim. Dondurdum şunu. İsmail şuna dönüver. Adrim. Tekme yedim ya. Oo. Beyler. Kestiniz mi? Şu tanka vursana, kaçamaz bu ya. Tanka vur tanka. Öbürünü buzladım, öbürünü buzladım. Ah kaçtı buzdan. Kanka bir anda tanka dönmemize kaç puan verdin? Snare'ladım. Tankı snare'ladım. Bunlar uğraştıracak bizi, anlaşıldı, kazanamayacaklar ama. Vur baba, vur baba, bir can. Öldü. Gel lan buraya. Yedi buzu.
Gebert. Helal.
Zukumaru.
Zuku Zukumaru. Kardeşim sessiz ve derinden ilerliyor ha. Hiç konuşmuyor bile.
Ha, Faction savaş açmış.
Hadi gidelim. Bana oynayacaklar bu sefer ha. Geliyor mular? Aha. Geliyor geliyor. <laughs> Ziki tek. Atamadım. Attım. Kanka kafamdakilere. Kafamdakilere. Kanka. Uhu. İyiyim iyiyim. Salla gidelim yeğenim. Zikimaru'nun kafasına bir heal atamadım. Kendi kafamda heal. Dondurdum burayı. Buza girdim. Buza giremedim. Şimdi girdim. Arkanızdaki canı bir ha.
Şuna bak, sütun atıp duruyorlar ya.
Bak şu arkadakinin canı low bak. Ha. City'de kral mı ne? Ah bok gibi buz attım. Yakala onu yakala onu yakala onu yakala. Ölecek lan.
Sürekli stun yiyorum ya.
Yakala onu yakala yakala yakala. Yakala. Allah be. Öldür lan şunu. Ah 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 öldüremedim. Kanka ben öleceğim mi ya? Adrim. Gel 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 yakala bunu. Buzladım. Adrim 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 Adrim. Bir daha buzladım. Buzlayamadım. Zikimaru tek. Kafandaki heal benim. İndir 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 indir. Aa gitti biri güzel. Kendime bir tekli attım. Snare'ladım şunu tankı. Tank snare'lı. Öbürünün canı da çok az ha. Hop. Snare'ladım bunu. Pardon buzladım. Bak hele bak ters istikamete kaçıyor. Oğlum kaybettin işte. Teslim ol. Biraz t-bag yapmayak mı ya?
Çok iyisiniz. Bunlar iyi direndi ha.
Ya Spear artı hamur oynuyorlar. Tamam mı? Sürekli şey atıyorlar. Stun. Stun atıyor, dodge atıyor.
Öbürü de, öbürü de tank.
Stun. Aynen. Sü- çok fazla sütunları var.
Hı. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Şu lan. Dırırın dırırın dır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 ın. <laughs> Şey gibi dönüyoruz ya, Mevlana gibi dönüyoruz. Bobici tek. Atamadım. Buza girdim, kafamda oynayın. Tamam, sollu devam et. Çıktım ben bundan. İyiyim, çok güzel. Arkamdakine bir anda dönsene. Bir anda dönsene arkamdakine. Adrim. Sanki ölecekmişim gibi bir his var içimde ama iyiyim yani. Adri. Öbürü öbürü aynen kristal. Adamın adını da okuyamadık, iyi mi? Aha öldü valla. Oh shit. Bobici tek.
Tuttum tuttum tuttum.
Kendime pot bastım, sıkıntı yok. Çektim buraya buzu. Snare'ladım birini. Öbürünü de snare'ladım. Adrian. Hadi Bilgehan. Tamam o gitti.
Onuncu can bir.
Gel lan buraya. Attım sana sümüğü kardeşim, indir onu. Aha küfür ediyorlar galiba. Yukarıdan bir şeyler yazıyor. Helal.